Yerli ve milli otomobilimiz TOGG T on X modelinin V bir ile V iki versiyonları arasındaki farkları merak ediyor musunuz? Kısa bir video ile sizlere bu özellikleri derlemek istedik. Birinci farkımız sis farları. V bir modelinde sis farı gelmezken V iki modelinde sis farları mevcut olarak geliyor. V bir modelinde sadece arka cephede kamera bulunurken, V iki modelinde ön ve arka kısımda kameralar mevcut. V bir modelinde on sekiz inç jant ve tasarım gelirken, V iki modelinde on dokuz inç özel tasarım jant ücretsiz geliyor. Tavan rayları V bir modelde düz siyah gelirken, V iki modelinde ise açık gri renk tasarımla geliyor. TOGG T on X V bir modeli on bir kilowatt saat hız desteklerken, V iki ise yirmi iki kilowatt saat hız desteğine sahip. V iki modelinde yan aynalarda kamera ve sensör teknolojisi gelirken V bir modelinde bu özellikler gelmiyor. V iki modelde tek tıkla elektrikli bagaj kapağı açma kapama özelliği beraberinde gelirken, V bir modelinde klasik sistem mevcut. Versiyon bir için koltuk döşemeleri kumaş tasarım ile geliyor. Versiyon iki için ise suni deri siyah ve krem renk seçenekleriyle geliyor. V bir modelinde kapı iç döşemeleri yine kumaş materyalden gelirken, V iki modelinde suni deri ve dikişli tasarım olarak geliyor ve konfor farkı da bulunuyor. Şimdi de gelelim, aracın versiyon fark etmeksizin tüm versiyonlarında olan özelliklerinin bazılarını incelemeye. on iki nokta üç inç dijital gösterge paneli ile yirmi dokuz inç boyutundaki bilgi ve eğlence ekranı standart özelliklerin en dikkat çekicisi. Sürüş asistanı sistemlerinin önemli bir kısmı ortak geliyor ve TOGG Trumore uygulamasından satın alınabilir özellikler de mevcut. TOGG Trumore uygulama marketi ve dijital asistan, aracınızı her zaman takip ederek güncellemeniz için iki versiyonda da aktif. Kablosuz telefon şarj etme özelliği iki versiyonda da ortak olarak geliyor. Meridian Premium ses sistemi, iki araç içinde ücreti mukabilinde opsiyonel özellik. Ancak seçilmesi durumunda versiyon fark etmeksizin aynı kaliteyi sizlere sunuyor. Türkiye'nin renkleri sloganı ile bizlere sunulan tam yedi renk, versiyon fark etmeksizin her araç için seçilebilir. Sizler de deneyimlerinizi bizlerle paylaşın, videomuza like atmayı ve yorumlarınızı